Şey etmiştir, yapılmıştır. Burada bazı fiziki değerleri veriyorum. Ee, başlangıç kotu bin yedi yüz altmış, Van Ovası'nda bin yedi yüz, Van Gölü'nde iki bin altı yüz kırk altı, kanalın genişliği üç buçuk dört metre, suda beş altı. Çünkü ben burada iki değerler koydum. Çok farklı kaynaklarda farklı değerler çıkıyor. Ben alt ve üst sınırlarını koydum. Ee, Şamran Kanalı hakkında e, mühendisler, tarihçiler, e, arkeologlar çok çeşitli yayınlar bulunmaktadır. Bu bakımdan burada alt ve üst limitler şeklinde. Şamran Kanalı boyunca bu kanaldan faydalanan köylerin bugünkü Türkçe ve eski isimleri aşağıda görülmektedir. Bunun D S İ Van Engil projesi mevcut tesislerle görülmektedir. Ee, buradan şeyden köylerin eski isimleri ve şeyleri tek tek ben çıkardım. Ee, bin dokuz yüz on beş yılına kadar Van ve köylerinde e, Türklerin toleransıyla birlikte yaşayan Ermeniler yaşıyordu. Ee, onların şeyleri var. Bu da e, ben özel çıkardım. E, Şamran Kanalı'nın e, geçtiği yerler ve üzerindeki köyler. Burada köylerin isimleri var ama onları buradaki haritada e, tam onu şey demiyorum. D S İ'nin e, etütlerinde. Bu resim Gülpınar'da suyun çıktığı yer. E, şurası çok önemli. Bu noktaya şey diyorum. Burada Şamran Kanalı, Menua Kanalı, o konuda da şey var. E, hoşaf suyunun üzerinden geçmektedir. Gördüğünüz gibi bir beton köprü var. Bu şimdi dünyada yapılmış, bakın tekrar ediyorum, dünyada yapılmış en eski su köprüsü. Ve geçen su miktarı da az ve değil, dört veya altı metre küp civarında. Bu su köprüsü son görüldüğünde burada araştırma yapan ve Urartu kanallarını okuyan e, şeyler, hatta bu araştırmacılardan bir tanesi de öldürülmüştü bu araştırmacısı dolayısıyla. Burada on dokuzuncu yüzyıl baş sonlarında bir ahşap köprü görmüşlerdir. Ben bunu şahsen tanışma bulguna erdim. Profesör Garbrandt'e mektupla sordum. Bu köprü nasıl olabilirdi? Onu bana yazdığında bu dedi ağaç köprüydü ama çevrede e, beton, taş şey de olur, taş da olabilir dedi. Fakat bu yani çok eski bir köprü. İlk defa ilk yapılan. E, burada bir gravür şeyden şey, kanal boyu inceleme, kanal boyunda şeylerini inceledim tek tek. E, kanalın diğer bölümlerinde inceleme. Bakın bunlara pek zaman olmayacak. Şurası çok enteresan. Şamran kanalının tarihçesi.
Tarihçesi. Şamran veya Şamran kanalının tarihi hakkında bilinenler. Bu kanal üzerinde bulunmuş ve on dokuzuncu yüzyıl sonlarında okunmuş Urartu dilindeki yazıtlardan gelmektedir. Bu yazıtlar Berk, Lehman ve Hap tarafından okunmuştur. Dört metinde tekrarlanan ve Şamran kanalının Büyük Kral Menua tarafından yaptırıldığını belirten yazıtın Türkçesi şöyledir. İsmuhini oğlu Menua, Tanrı Haldi'nin gücü sayesinde bu kanalı açtı. Adı Menua kanalıdır. Tanrı Haldi'nin büyüklüğü sayesinde Menua güçlü kral, büyük kral, Biyanili ülkelerinin kralı, Tuşba'nın efendisidir. Bu bir yazıt, Urartu yazıtı. Ha, Menua der ki, e, kim bu yazıyı silerse, kim onu tahrip ederse, kim bunu görürse, kim başkasına bu kanalı ben açtırdım derse, o Tanrı Haldi, Tanrı Teisneba, Tanrı Sivini'nin tarafından mahvedilsin, güneş yok, görün, ışığından yoksun olursun. Ee, burada bu kanalları koruyan destek duvarları, sol tarafta da benim bu destek duvarları nasıl olabilir? Bu gibi bir tasarımım. Şimdi Şamran kanalının ismi nereden geliyor? Şimdi yazıtlar Menua kanalı diyor. Halk yüzyıllardır buna Şamran kanalı diyor. Yukarıda okunan yazıtlardan Şamran, Şamran kanalının Büyük Kral Menua tarafından açtırıldığı net olarak görülmektedir. Şamran Batı dillerinde Semiramis, Şamiram ve Asur dilinde Şamuramat olarak geçmekte. Aynı isimde Asur tanrıçası ve Asur kraliçesi bulunmaktadır. Ee, bir, bir Asur tanrıçası da
Mister Bildirici, could you please speed up because we don't have that much time?
okey.
Yeah.
Ne kadar oldu? Kaç dakika?
on beş dakikayı harcadınız.
Ha. Hemen o zaman toparlayayım. Hepsini şeyden geçeyim. Ee, bu Şamran kanalı e, adeta kültür olarak başka bir kültüre Urartulardan yanlış akledilmiş. Yani şöyle, e, tarihe baktığımızda yazıtlarla halkın inandırı birbirini tutmamaktadır. Burada e, hızlıca resimleri göstereceğim. Bir yorum ve değerlendirme. E, yani Urartu kültürü başka kültürlere e, çalınmıştır bana göre. Adeta çalınmıştır. E, bu kanal hakkında bilgiler de beşinci yüzyılda yaşamış Koreleli Moses tarafından bildirilmekte. Tabii Moses arkeolojik değerlerin farkında değil, yazıların farkında değil. O kahvelerde anlatılanlardan bunları yazmıştır. Hem yazdığı doğru hem yazdığı yanlış.
Şimdi daha sonra Van ve şeyde Kehriz sulamaları var. Ee, kehrizler var, barajlar var. Resimleri göstereceğim. Gene bir Doğu Bayezid'de Ferhat kanalı var. O da Urartulardan yapılmış. Ferhat'ın Neşir'in hakkında burada şeyler var. Ee, Urartu barajları var. Ee, bunlardan en önemlisi Husa Barajı. Ee, bakın bu resimde Van'da bir barajlar silsilesi var. Yani Husa Barajı diğer iki küçük baraja veriyor. Oradan Van'a geliyor. Zaman kalmadığı için fazla şey demeyeceğim. Burada hangi köylerin yararlan şey ettiği durumları belli. Hızla geçiyorum. Bir Faruk Bendi var. Fevkalade enteresan. Muhtemelen e, Roma ve Osmanlı döneminde yapılmış tek şey Urartulara ait değil. E, diğer göletler var. Onları hızla geçiyorum.